Serkan merhaba.
Merhaba.
Seni tanıyabilir miyiz?
Ben Serkan, elli yaşında e, motosiklete binmeye karar vermiş genç bir delikanlıyım.
Maşallah.
E, bu sebepten ötürü de doğru insanı bulana kadar bayağı bir araştırdım. Motorumu aldım önce, sonra hocamı buldum. Hocama dedim ki, hocam sen ne zaman bu motora artık binebilirsin dersen e, o zaman bineceğim bu motora, onun dışında elimi sürmeyeceğim dedim. Eğitimimizin altıncı dersindeyiz. İlk derste umutsuz başladım ilk dakikalarda. Şimdi dünya turu atabileceğimi hissediyorum ama e, hocam aynı fikirde mi bilemiyorum tabii.
<laughs> Maşallah. Ben de onu soracaktım. Sen bir çırpıda hepsini anlattın.
Evet.
İlk geldiğinde ne hissediyordun, şimdi ne hissediyorsun diyecektim. Onu baştan söyledin. Ben de diyecektim ki gece gece burada ne işimiz var Serkan, biz ne yapıyoruz burada?
Evet.
Anlatır mısın diyecektim. Biz şu anda ne yapıyoruz? Kapalı alanda slalom yapıyoruz, doğru mu?
Doğrudur.
Dar dönüşler, geniş dönüşler, gazlama, viraj tekniklerini az da olsa biraz güçlendirmeye çalışıyoruz.
Evet.
Daha sonra ne yapacağız? Trafik
Daha sonra İstanbul trafiği bizi bekliyor.
bizi bekliyor. Onlar düşünsünler değil mi Serkan?
Şimdi onlar düşünsün.
Peki elli yaşındayım dedin.
Evet.
elli yaşında olup da motor kullanmak isteyenlere ne tavsiye edersin, ne önerirsin?
Ee, hocam şimdi şöyle, öncelikle arkadaşlar, yani elli yaşında değil, yani on sekiz yaşında da olsanız sizlerden ricam mutlaka mutlaka eğitim. Eğitim alarak evet ben oldum demeden, hocanız size evet sen oldun dedikten sonra trafiğe çıkmanız. Ee, bunu iyi ki edinirseniz arkadaşlar, eminim İstanbul ve Türkiye'de motorcuların, e, kalitesi daha da artacaktır.
Kaza oranı daha da düşecektir.
Kaza oranı düşecektir ve araçların motosikletlere saygısı daha da çoğalacaktır. O yüzden çok rica ediyorum herkesten eğitim, eğitim, eğitim.
Peki verdiğin bilgiler için çok teşekkür ediyoruz. Senin de motosiklet hayatında başarılar diliyoruz inşallah. Güzel günlerde motorunu ferahlıkla kullanmanı dilerim.
Çok çok teşekkür İnşallah. Çok teşekkür ederim. İyi ki varsınız.
Hoşça kal.